Boğaz çakra, boyun bölgesine yakın bir yerde bulunan bir enerji merkezidir. Rengi turkuaz mavidir. Bu bölge yaratıcılığımızı simgeler, içinizdeki gerçeği yansıtır. İletişim için sesinizin oluştuğu bölgedir. Boğaz, boyun, solunum organları, ses telleri, çene, dil, gırtlak ve tiroid bezinin yer aldığı bölgeyi etkiler. Bu çakrada yaşanan tıkanıklıklar ise omuz ve boyun bölgesinde gerginliğe, diş gıcırdatmaya ve boyunda sertleşmeye neden olur. Boğaz çakrasının dengesizliği kişinin yalan söyleme eğilimini arttırır. Çok konuşma veya hiç konuşmama gibi durumlar görülür. İnsan ilişki ve iletişim kurma eğiliminde zorluklar, iletişimi reddetme ve zorlanma görülür. İçe yönelik davranışlar görülür. Sigara içmek, yeterli düzeyde su içmemek, kötü beslenme düzeni gibi alışkanlıklar bu çakranın dengesizleşmesine sebep olan fiziksel durumlardandır.